Alkışlar. Sana bir alçak geçeyim de bari.
He, alçak yaş abi.
Geçiyor. Gene tekliyor bak. Ahmet abi bak. Aynı yakıt aynı şey. Kovlingi taktık az önce uçtuk işte.
Biçiyordun ya.
Abi hayatta yapmam öyle terbiyesizlik. İniyor musun? <laughs> Dur ben bir onu alayım orada inerken.
İzliyoruz abi.
Ya şu sesleri çıkartıyorum her seferinde ne oluyor diye şaşırıyorum her seferinde. Sen gel bakayım, sıra bende. Şimdi takılı değil mi? Devrede olsun.
Çok havalı durur. <laughs> Abi o kanatlar bir bende var bir de şeyde var abi. Çünkü tam siyasi girerim şimdi bak ben çekim alıyorum.
Alçak mı?
Haklı. Yaparım böyle hareketleri.